Suzan'ı neden öldürdün?
Suzan mı?
Evet, neden öldürdün?
Hayır. Hayır, ben öldürmedim.
Neden kaçtın öyleyse?
Korktum. Sadece korktum.
Neden korktun? Söyle!
Konuş!
Anlat hadi!
Ben bu kızı reklam ajansında tanıdım. Arkadaş olduk. Arkadaş olduk onunla. İyi bir kızdı. Bende kalmaya başladı. Seviyordu beni. Ama işler iyi gitmiyordu. Yükselmesi için bir desteğe ihtiyacı olduğunu, böyle birinin de hazır bulunduğunu söyledim. Ama hep itiraz etti. Nihayet bir gün...
Uf, yine iş yok.
Bu işler böyle. Bir gün olur, sonra bir ay oturursun.
Garson geliyor, haberin olsun bende hiç para yok.
Merak etme, bende çay içecek kadar para var.
Ne arzu edersiniz?
2 çay lütfen.
Tabii.
Karnım da öyle aç ki anlatamam.
Ben de açım. Evde de hiçbir şey yok. Bakkal ve kasabada borç yükseldi.
Uf, ne yapacağız şimdi?
Ya bin defadır söylüyorum. Dilimde tüy bitti.
Yine aynı şeylere dönmeyelim.
Peki peki. Senin kadar dik kafalı birini görmedim. Sağ ol.
Belki de haklısın.
Oh nihayet be. Ben telefon edip geliyorum.
Hey dur! Dursana be!
Alo Nihat abi.
Evet.
Abi Suzan işi tamam.
Aferin be, bitirim adamsın be sen.
Abi dinle şimdi, durumumuz berbat.
Oğlum, hallederiz. Sen her zamanki yere getir onu.
Tamam abi, hemen oraya gidiyoruz. Hadi gidiyoruz, kalk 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 kalk, hadi kalk gidiyoruz hadi.
Ne? Ne oluyor ya?
Hadi kalk, yürü.
Dursana!
Yürü gidiyoruz.
Öf!
Çabuk ol çabuk.
Suzan bir süre Nihat Bey'le oturdu. Nihat Bey hediyeler ve paraya boğdu Suzan'ı. Fakat Nihat Bey bir kadına fazla takılmaz.
Peki ya sonra?
Sonra Suzan bir ev kiraladı kendine. Dayadı döşedi. O artık hayat kadını olmuştu. Ara sıra gidiyordum ona. Ha, merhaba kraliçe.
Merhaba.
Bak, sana ne getirdim.
Hayır istemem.
Aa, hadi bırak nazlanmayı. İstemem yan cebime koy numaralarını yutmam ben. Bak, saray gibi evde oturuyorsun artık.
Evet, yokluk günleri geride kaldı.
Bana minnet borçlusun, unutma.
Aslında iyi mi yaptım, kötü mü yaptım hala bilemiyorum.
Hadi kraliçe gibisin. Bir elin yağda, bir elin balda. Paraları da cukka ediyorsun, daha ne?
Para için değer miydi bunlara hiç bilemiyorum.
Hadi bana bir sigara getir de efkar dağıttırayım sana. Ha?
Al.
Oo, gel bakalım buraya, gel. <laughs> Harika. İşte Suzan'la olan ilişkim hepsi bu.
Öldürüldüğü gece neredeydin? Kiminleydin?
Evdeydim.
Bunu bize ispatlayabilir misin? Hadi ispatla!
İspatla!
Nasıl ispatlayabilirim ki?
Onu sen öldürdün.
Onu sen öldürdün. Onu sen öldürdün.
Neden öldürdün? Onu sen öldürdün. Neden yaptın bunu?
Hayır, hayır.
Konuş!
Ben öldürmedim. Ben öldürmedim.
Ona gitmedin mi?
Gitmedim.
Neden? Gittin ve sen öldürdün. Anlat bunu.
Sen öldürdün.
Aranızdaki mesele neydi? Söyle.
Aradan bir süre geçmişti. Suzan artık gecelerin kadını olmuştu. Bana yüz vermemeye başlamıştı. Yine bir gün onun yanına gittim. Bana ters cevaplar vermeye başladı. Üstelik kovdu. Sinirlenmiştim. Ona bir tokat attım. Yere düştü. Benden bu tokadın intikamını alacağını söyledi. Önemsememiştim. Ama yanılmışım. Çok kısa bir süre sonra yanına arkadaşlarını alarak beni dövdürttü. Fena hırpalanmıştım.
Artık uğramaz olmuştum. Görüşmüyorduk. Fakat bir gün yine karşılaştık. Arkadaşları yine yanındaydı. Onları görünce yolumu değiştirmek istedim ama bana seslendi. Yanıma geldi, özür diledi. Bana para verdi. Ve gece beklediğini söyledi. Duydum ki o gece öldürülmüş. Ama o gece yemin ederim ki oraya gitmedim.
Yalan söylüyorsun. O gece eve gittin ve onu
Konuş, doğruyu söyle. İtiraf et.
Hayır, hayır!
öldürdün, öyle değil mi?
Ben onu öldürmedim.
Söyle, yalan söyleme bana.
Hadi doğruyu söyle.
Bütün gerçekleri anlatmanı istiyorum.
Oraya gittin.
Konuş benimle, anlat gerçekleri.
Hayır,
İtiraf et.
Yalan söylüyorsun.
hayır ben öldürmedim.
Doğruyu.